Elif, küçük bir kasabada yaşayan sekiz yaşında bir kız çocuğuydu. En büyük tutkusu gökyüzünü izlemekti. Geceleri penceresinden yıldızlara bakar, gündüzleri bulutların şekillerini hayal gücüyle canlandırırdı. Bir gün okulda öğretmeni bir soru sordu. Çocuklar, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Sınıf bir anda seslerle doldu. Avukat, dök- doktor, futbolcu, veteriner. Ki sıra Elif'e geldiğinde biraz utangaç ama kararlı bir şekilde ben gökyüzünü inceleyen biri olmak istiyorum. Yani gökbilimci. Bazı çocuklar güldü. Gökyüzü sadece mavi bir boşluk. Ne var ki orada? Dediler. Ama Elif vazgeçmedi. O günden sonra okul kütüphanesinden bulabildiği tüm kitapları okudu. Babası eskiden hediye edilmiş eski bir dürbünü çatı katından indirip Elif'e verdi. O dürbünle gökyüzüne bakmak Elif'in en sevdiği aktivite oldu. Bir akşam babasıyla birlikte şehir kütüphanesinde düzenlenen Gökyüzü Gecesi etkinliğine katıldılar. Orada bir kadın astronom konuşma yapıyordu. Elif heyecanla dinledi. Kadın konuşmasını şöyle bitirdi. Çocukken yıldızları çok severdim. Kimse beni anlamazdı ama vazgeçmedim. Şimdi bir gözlemevinde çalışıyorum. O an Elif'in gözleri parladı. Çünkü anladı ki hayallerini kimsenin küçümsemesine izin vermezse bir gün o da gökyüzünün gizemlerini çözebilecek bir bilim insanı olabilirdi. Hayaller bazen başkalarına uzak gelebilir. Ama kalbinden gelen bir merak seni yıldızlara kadar taşıyabilir. Yeter ki vazgeçme ve merakını hep canlı tut.